Esselamu Aleyküm değerli kıymetli kardeşlerim. Hepinizi Allah'ın rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim inşallah razı olduğu bir ömür yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbena zalemna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbi inni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Değerli kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz Allah izin verirse kabir yolculuğu olacak inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim sizleri razı olduğu kullarından eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurmaktadır. Cenaze tabuta konup da erkekler onu omuzlarına aldıkları zaman eğer o salih, iyi bir kimse ise beni yerime çabuk ulaştırın diye yalvarır. Eğer salih bir kişi değilse yakınlarına eyvah yazıklar olsun beni bu tabutla nereye götürüyorsunuz diye feryat eder. Ölünün bu feryadını insanlardan başka her şey duyar. Eğer insan duysaydı bayılıp düşerdi. Sekerat-ı mevt denilen can çekişme halinde rahmet melekleri tarafından korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin diye cennet müjdesini alan ve son kez gözlerini açıp bir noktaya bakarken cennet bahçelerini, cennet bahçesine dönüşen kabrini ve cennetteki köşklerini, saraylarını gören Allah'ın seçkin salih kulları.
Evinin önünden ya da camideki musalladan kabrine götürmek için yakınları ve dostları tabutunu omuzlarına aldıkları zaman bayram yerine giden çocuklar gibi sevinir ve yakınlarına beni yerime, kabrime çabuk ulaştırın diye yalvarır. Sekerat-ı mevt denilen can çekişme halinde azap melekleri tarafından cehennemlik olduğu bildirilen ve son kez gözlerini açıp bir noktaya bakarken cehennem çukuruna dönüşen kabrini ve cehennemde yanacağı yerleri gören günahkarlar da eyvah yazıklar olsun, beni bu tabutla nereye götürüyorsunuz diye feryat edip korkunç çığlıklar atar ama ne yazık ki iş işten geçtikten ve cehennem çukuruna dönüşen kabrine girmenin dışında bütün seçenekleri tükendikten sonra. Değerli kardeşlerim, kabirde karşılama nasıl olur? Şöyle misal verecek olursak, dış ülkelere giden devlet başkanlarına gidişlerinde havaalanında uğurlama ve gittikleri ülkelerde resmi karşılama törenleri yapıldığı gibi, ölen kişileri de dünyadaki yakınları ve dostları mezara kadar uğurlarken kabirlerinde tutsak olmayan ahiret alemindeki yakınları ve dostları da onu kabrinde karşılar ve görüşmek için kabirdeki sorgulamasının bitmesini beklerler. Bazı kimselerin sorgulaması çok kısa, bazılarınki ise uzun sürer. Sorgulamada kelime-i şehadet getirip Rabbim Allah Celle Celaluhu, dinim İslam ve Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diye doğru cevap verenlerin kabri genişler. Münker nekir melekleri gider ve yakınları ile doyasıya görüşme ve hasret giderme başlar. Değerli kardeşlerim, sorgulamada kelime-i şehadeti getiremeyen münker nekir meleklerinin Rabbin kimdir, dinin nedir ve peygamberin kimdir sorularına kekeleyip bilemiyorum diye cevap verenlerin hemen kabir azabı başlar ve onunla görüşmek için bekleyen yakınları uzaktan acıyarak bakar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurmaktadır. Sizden biriniz öldüğü zaman akşam sabah ona gideceği yer gösterilir. Ve işte kıyametten sonra varacağın yer burası denir.
Eğer cennetlik ise kabrinden cennete açılan pencereden sabah akşam cennetteki yeri gösterilir. Ve işte kıyametten sonra varacağın yer burası denir. Eğer cehennemlik ise ona da kabrinden cehenneme açılan pencereden sabah akşam cehennemdeki yeri gösterilir ve işte kıyametten sonra varacağın yer burası denir. Cennetlik olanlar Rabbim kıyameti çabuk kopar diye yalvarırken cehennemlik olanlar da Rabbim kıyameti çabuk koparma diye yalvarır. Rabbim inşallah bizleri cennetine girenlerden eylesin. Cennette de inşallah cemalini görenlerden eylesin inşallah. Bizleri cehennem çukuru olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kabre giren insan eğer mümin ise namazı baş ucunda, zekatı sağında, orucu solunda ve diğer hayırlı amelleri ayak ucunda durur. Azap meleği baş ucundan gelse namazı, sağından gelse zekatı, solundan gelse orucu ve ayak ucundan gelse diğer hayırlı amelleri engel olur. Eğer bu amelleri yoksa azap meleği onu dilediği gibi azap eder. Değerli kardeşlerim, dinin direği olan 5 vakit namazı vaktinde ve düzenli şekilde kılmayanlar, yoksulun hakkı olan zekatı tam vermeyenler, sudan bahanelerle sonra kaza ederim diye mübarek Ramazan ayında oruç tutmayanlar ve diğer hayırları yapmada da gevşek davranıp ömrünü boşa geçirenler başlarını iki elleri arasına alıp çok düşünsünler değerli müminler. Vakit varken değerli kardeşlerim, bizler eğer yanlışlarımız, hatalarımız varsa vakit gelmeden ellerimizi, başlarını iki elleri arasına alıp, yani ellerimizi başımızın iki arasına alıp çok düşünmeliyiz. Ve hemen tövbe edip vaktinde yapamadıkları ibadetleri kaza etmeliyiz. Aksi halde değerli kardeşlerim, kefeni giyip karanlık kabre girince ve korkunç azap meleklerini karşılarında görünce milyonlarca defa pişman olacağız değerli kardeşlerim. Ama ne yazık ki pişmanlık fayda vermiyor. İş işten geçmiş oluyor değerli kardeşlerim. Bizler de mümkün olduğu derecede bunları göz önünde bulundurarak kıymetli müminler, Son pişmanlık fayda vermiyor ve vermediği gibi de bizler fayda vermediği için şimdiden tövbe etmeliyiz, hatalarımızı görmeliyiz ve ona göre de hatalarımızı düzelterek ona göre tedbirleri almalıyız ve ona göre de hayat yaşamalıyız. İki seçeneğimiz var değerli kardeşlerim. Ya Rabbimizi razı etmeliyiz ya da Rabbimizi razı edemeyiz. Rabbimizi bizler razı etmeliyiz. Çünkü onu razı edersek bizler cennetiyle müşerref oluruz. İnşallah değerli kardeşlerim, Rabbim bizleri inşallah cennetiyle müşerref olanlardan, cenneti ve orada cemalini görenlerden eylesin inşallah. Bizleri cehennem çukur olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ne kötü duraktır diyor orası cehennem. Ya bizler kışın değerli kardeşlerim soba yandığı zaman elimizi bir saniye, 2 saniye, 3 saniye elimizi sıcakta tutamıyoruz. Onu gözümüzde düşüneceğiz. Ateşi gözümüzün önüne alarak hayatımızı Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşamalıyız ve yaşayacak ameller yapmalıyız değerli kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, selametle inşallah olun. Rabbim razı olduğu kullarından hepinizi eylesin inşallah. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.